Geçtiğimiz ay Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, mecliste yaptığı bir konuşmada Türkiye'nin 40 adet Eurofighter Typhoon savaş uçağı almak istediğini söylemişti. Bu karara İngiltere ve İspanya'nın olumlu baktığını ama Almanya'nın karşı çıktığını da söylemişti. Eurofighter Typhoon savaş uçağını almak Türkiye'nin uzun süredir gündeminde olan bir konudur zaten. Zaman zaman bu konu tekrar gündeme gelir ve tartışmalar tekrar alevlenir. Türkiye bu uçakları satın almalı mı? Bu uçaklara gerçekten ihtiyacı var mı? Konuları dediğim gibi gündeme gelir. Benim de bu konuya ait yapmış olduğum bir video hemen buraya yukarıya ve videonun sonuna kart olarak bırakıyorum. İzlemek isteyenler bu videoma da bakabilir. Ama bugünkü konumuz bu değil. Bu videomda ise Eurofighter Typhoon savaş uçağını yakın çekimleriyle size tanıtmaya çalışacağım. Uluslararası bir organizasyon esnasında benim de çok merak ettiğim 2 adet Eurofighter Typhoon savaş uçağının yanına kadar gidebildim. Katar Hava Kuvvetleri'ne ait olan bu uçağı çok yakından çekim fırsatı buldum. İşte o görüntüler ve şimdiden sizlere iyi seyirler.
Eurofighter Typhoon'un teknik özelliklerine gelirsek, uçak 2 adet Eurojet EJ-200 motoruna sahip. Tek ve çift pilotlu versiyonları vardır. Yapabildiği en yüksek hız 2390 km/saattir. Uçağın uzunluğu 16 metredir. Bir veya iki mürettebatlı modelleri vardır. Kanat açıklığı 11 metre, kanat alanı ise 51 metrekaredir. Boş ağırlığı 110 ton, yüklü ağırlığı ise 16 tondur. Maksimum olarak 23 ton ağırlık ile kalkış yapabilir. Yakıt kapasitesi ise 5000 kilogram yani 11.000 libredir. Uçağın maksimum hızı yüksek irtifada 2495 km/saat yani 1550 mil, deniz seviyesinde ise 1530 km/saat yani 950 mildir. Menzili 2900 kilometredir. Kullandığı mühimmatlara gelirsek, NATO envanterinde bulunan neredeyse bütün mühimmatları atabilir. 27 milimetrelik Mauser BK-27 topuna sahiptir. Füze olarak ise çok çeşitli füzeleri kullanma yeteneğine sahiptir. Başlıca kullandığı füzeler AGM-84 Harpoon, AGM-88 Harm, AGM Armiger, AGM-9 Sidewinder, M132 Asram, M120 Abram'dır. Başlıca bomba olarak ise Paveway 2, Paveway 3, geliştirilmiş Paveway, JDAM bombalarını kullanma yeteneğine sahiptir. Bu uçaktan bizde olmalı mı? Yani Türkiye bu uçakları almalı mı sorusuna benim kişisel cevabım ise hayır olacaktır. Artık bizim tüm enerjimizi ve maddi imkanlarımızı kendi yerli projemiz olan TFX projesine harcamamız gerektiğini düşünüyorum. Sonuç olarak dünyadaki en iyi savaş uçağı kendi ürettiğin savaş uçağıdır.
Sam returning to base.